Selam arkadaşlar, yeni bir gün ile yeni bir PUBG Mobile videosu ile tekrar karşınızdayım. Bugün yeni nihai set geldi oyuna. Efsane bir nihai set yalnız. Özellikle ayakkabılarına bayıldım. Bugün nihai set açılımı yapacağız. Çıkartmaya çalışacağız o çarktaki her şeyi. Videoya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz kanala bir abone olup kanal bildirim seslerini açıp videonun altına bir yorum bırakıp videoya like da bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Şimdi birazdan geçeceğiz. Açacağız nihai çarkını. Umarım çok az bir UC'ye her şeyi çıkartırım diye tahmin ediyorum. Çok sevdim çünkü çok severek almak istediğim bir set. İnşallah çıkarırız. Bakalım. Hadi ne yapalım o zaman? Geçelim çarka.
Haydi bakalım şimdi Mayıs'ı falan boş verek. Kıstım hepsini.
Yo, üstteki çentiklerine basınca komple kapatıyorsun.
Hayır, komple kapanmasın ya, biraz ses gelsin.
Tamam, onu efektlerden geliyor işte sadece.
<clears throat> Ha, tamam neyse işte ben uzun yöntemle hallettim.
Heh, tamam hadi bakalım.
Şimdi herkes için birer onlu açacağım.
Şimdi bunu
İlk önce bir tane tekli açayım da.
tamam bu vallahi üçüncü sırada ben varım. Üçüncü sıradakini beni aç.
İlk kimin için açayım?
Ya.
<laughs>
Heh,
Ya bak şimdi ya.
Benim için
Tamam Özlem, hadi Özlem için ilk onluyu Özlem için açıyorum.
<laughs>
Hop haydi bakalım. İçimden bir ses taş verecek diyor.
hadi bismillah.
Ananı satayım.
Ben vermeyeceğini biliyordum.
Oh bol bol yüzük verdi.
Bol bol yüzük verdi.
Evli kadın sonuçta.
Evli kadın. <laughs> İkinci Lila için açıyorum. Hadi Lila'nın şansına. Hop.
Tamam. Lila zaten cenabet, onu geç.
Çık dur.
Bomba verdi lan.
Lan
Benden de sana.
Oo iki.
materyal verdi. Bomba da verdi lan.
Ha ay materyal zannettim onu biliyor musun? Vallahi materyal zannettim. Bomba gibi karısın diyor Lila.
<laughs> Ya canım biliyor oyun ya.
Ama güzelmiş bu bomba da ha. Rengi.
Onun güzel.
Mesaj var mı, öldürme mesajı?
Öldürme mesajı bilmiyorum ki var mı onun.
Büyük ihtimal silahı yükseltince olabilir.
Var. Var.
Aynen. Evet.
Aynen silah yükseltince var. Çok iyi o bomba ama.
Vallahi.
Güzelmiş ama.
Evet.
Hadi lan Uğur sıra sende. Hadi bir onlu da senin için yapıştırıyorum Uğur.
Tamam. Aldın silahı. Çık hadi çık. Tamam, aldın silah şimdi. Allah belanı vermesin sen. <laughs> Neyse bir tane materyal parçası
Boya lazım değil bana.
Bana en azından bomba çıktı.
verdi.
Bomba. <laughs> Hadi lan bir onlu da kendi şansıma. Arbalet şansına diyorum, bir onlu da kendim için açayım. Bak şimdi nasıl veriyor taşı.
Tamam. Hepsi yüzük.
Hmm.
<laughs> Verdi.
Ha, verdi. Başını verdi.
Evet.
Aç kız benim için bak nasıl verecek şimdi.
Dur bir tane. Dur ilk Özlem. Sırada Özlem var. <clears throat>
ya.
Tamam.
Haydi Özlem bir onlu senin için açıyorum. Uğur'a sıra gelene kadar zaten o şans yeri doluyor.
Özlem'de.
Hop.
Ama bu materyal parçaları da iyi ama.
Tamam. İyi iyi.
Şey bir tane materyal
Güzel. Tabii tabii.
İyi Özlem.
alırım. Ha, o materyal parçaları da iyi.
Güzel.
Şimdi Lila şansına gelince şu oluyor. Şans doluyor mu?
Gelecek. Hayır dolmuyor. 88 olacak.
Haydi Lila, senin için bir tane açıyorum.
Hadi kızım çık.
Taş vermedi ama.
Ver.
O ne?
Ne verdi lan? Bir şey verdi.
Evet, bu
Bu ne?
Ha,
şey
Bu ne?
silah aparatı.
verdi. Dipçik verdi.
Dipçik mi o?
He.
Hı hı.
Ha.
Dipçik gibi karısın diyor bana.
Uğur'da garanti verecek. Şunları da alayım ya.
E tabii canım biz garantiyi belirlemişim zaten kendime.
Sen onu kendi yerine aç. Kendi yerine.
Hayır Uğur, olmaz öyle. Ben bunu öylesine açacağım şimdi. Olmaz. Garanti verecek oğlum çünkü. Heh. Bu olmaz Uğur için.
Aa, olmaz tabii ki de.
Ha, 3 tane taş oldu şimdi. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu biraz zor alırım ha. Ama seti alırım ya. 6K'ya. Hadi lance.
Alırsın alırsın.
Uğur.
Aynen aynen seti alırsın.
Bir onlu Uğur için açtım aha.
Hı.
Ne verdi?
Uy, ne
Aa. Şu holo
<laughs> Üçün birini.
Başını.
verdi. Boya çok var bende. 1000'e yakın boya var.
Bir şey diyeceğim.
Boya istemiyor.
Tekli de açsana. Bir tekli aç. Bir de geçli onlu açsana. Benim şey gelince. Hakkım gelince.
Ha sana ha. Dur bir tane tekli açtım. Bir tane de Özlem için. Haydi Özlem, senin için bir onlu açıyorum. Lan verdin ha taşı. Bence vermedi.
Oh be.
Verdi mi? Ah be.
Vermedi vallahi.
Eksik alıyorsunuz eksik.
Ha sen geçli mi istedin?
Ben ha, geçli istedim ben. Bir tekli bir geçli.
Aha. Bir tekli açıyorum. Bir tane geçli. Bir daha bana geçli deme.
Tüh.
<laughs> Lila. <laughs> Bir daha bana geçli deme. Şimdi kimde? Uğur'da sıra. Hadi hepinize bir tekli.
Arkadaşlar eksik alıyoruz eksik. <laughs> Üç ağza üç buruna. Eksik alıyorsunuz.
Üç <laughs> abdestte bir bozukluk var ama eksiklik var harbi. Hadi lan Uğur için açıyorum. Vermedi taş.
Hop geldi geldi geldi.
Seti verse?
Geldi geldi.
Hı hı.
Set met bir şey verecek şimdi bak. Biz de
Ne ver oğlum? Vermedi ki. Şimdi bir tane de kendim için açıyorum.
vermedik.
Bak izle nasıl veriyor. Ya taş verecek, tamam mı?
Ha, materyal parçası. Hadi bakalım.
Haydi bir onlu
Materyal çok veriyor.
Aldı.
da kendim için. Ana vermedi. Bomba verdi gene.
Vallahi
Oğlum bu bomba verip duruyor ha. Vallahi bomba verip duruyor bu.
aynen. Üç tekli.
Arabadaki.
Bombayı
Sen dört tane tekli aç zaten garanti verecek şu anda. Dört tekli aç. Beş tekli.
O öyle belirlenmiyor ki.
Veriyor bak 97 oldu şu anda.
%7 oldu bak. Tamam bir tane daha verecek. O da %18, 98 mi olacak şimdi?
Bir tane daha. Ha, 98 oldu. Şimdi 100 olacak.
Tamam. Şu an olması lazım. Ya da 99 da olabilir.
Hı hı. Dedim ya tek tek veriyor. Sizin lan matematiğinizi tüküreyim sizin. <laughs> Bir
Ama
E daha demin ama
tane
az önce
tekli 2 attı.
iki olarak koyuyorlar.
Evet 2 attı az önce. Onu dedi
Evet.
Evet 2 attı.
Uğur. Az önce 2 attı.
Ben onu fark etmedim.
Ha 2 attı. Ondan ben de dedim ikili geçiyor diye. Neyse. Haydi Özlem. Sıra sende.
Haydi yapıştır gelsin.
O kadar teklinin üstüne bir onlu da güzel bir şey verir bence ha.
Bak nasıl çıkıyor şimdi. Aga be.
<clears throat>
Vallahi vermiyor.
Muyuz acaba?
Herhalde o 8K'yı yükleyeceğim Lila. <laughs>
Ben hissettim onu.
Valla. Hadi Lila şansına bir tane de onunla açayım.
Hadi kızım ver.
Ver lan. Taş ver.
Ver lan.
O ne verdi lan öyle o kadar dolu?
Ha, dürbün verdi. Aa bir
Yine combo verdi.
Taş.
şey de
Taş verdi, dürbün verdi.
bak sana taş verdi.
Oğlum baksana neler verdi.
Anasını satayım ne ballı kadınım. Hii.
Harbi taş verdi, dürbün verdi.
Anası. Görün görün.
Parçadan da bayağı verdi.
Dürbün
Biri bekar, ikisi
Aha.
dönüştü dönüştü dürbünü.
bekar, biri evli ama burada keramet var.
Bir tane de şuradan. <laughs> Haydi Uğur, bir onlu da senin şansına açıyorum. Seti veriyormuş.
Tamam aldık hadi çık.
Ah be.
Yok lan ne verecek benim şansıma nerede?
Ulan. Ulan Erkan Reis burada değil. Bir tane onu da Erkan Reis şansına açak.
Evet.
Verdi mi?
Hadi bakalım.
Bence bir şey verdi ha. Yok hiçbir şey vermedi.
Hı hı.
Ne verdi? Lazer verdi.
Holo verdi. O da parçacı.
Sanki çok çok kullanıyorum bu polo, holoyla şey lazeri de.
Aynen ya.
Aslında onların dönüşmesi lazım ya. İki kere falan verdiği zaman.
Değil mi? Dönüşmesi lazım.
Evet.
Bir tane tekli. Zaten orayı 250 yapmak lazım. Ha, bir de 8x'i veriyor. Ne yapayım oğlum 8x'i?
Aynen.
Hadi Özlem bir onlu da senin için açıyorum. Oy.
Hop tamam. Bir de şey mücevher parçası
Bizim bu taşlar. Ha onu diyecektim. Seti alabiliyorum bak.
onlar tam onları da dönüştür.
Ama ben bunu da alacağım ya.
Tam onu da al da onları da dönüştür.
250 alacağım. Dur ona.
Onlardan da mücevher parçacığı yap.
Dur şimdi.
Ayakkabıyla seti alman lazım.
İlk önce bir
Ayakkabıyla güzel set.
değil mi?
Aynen.
Evet.
O zaman sıra Lila'da. Haydi Lila, bir onlu senin için açıyorum. Lila bana bak, taşı ver ha. Taş ver ya da bir şey
Bakayım.
Vereceğim.
ver.
Ha, 8
Ah
Verdi.
verdim.
be.
Lila diyor ki vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
<laughs>
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim.
Vallahi.
Aa, 8x boyaya dönüştü.
Lila niye vermiyor?
Boyaya mı dönüştü?
Ne? Evet boyaya dönüşüyor.
Evet.
Az önce de çıkarttın ya.
Oğlum boya istemiyorum ki ben. Hadi Uğur.
Olsun olsun dursun boya.
Geliyor Uğur.
Hadi ver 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 verdi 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 tamam.
Ver, taş vermedi de setmet verse. Lan hep yüzük verdi ya.
Ah be ya.
Uğur senin için açmayacağım bir daha.
Bu nedir arkadaş ben anlamadım.
<laughs> Harbi diyorum var ya.
<laughs>
Uğur git bir abdest al gel ya.
Vallahi.
Tuvalete git gel hele bir.
Ben
Ya Özlem abla.
Tekliği düzelt Uğur.
Uğur'u bilmiyorum da ben bir tuvalete gidip geleceğim dur.
Sen ha, bu yine tuvalete gidiyor hadi bakalım.
Vallahi bak ben o tetemi yapacağım. Aha tuvalete gittim.
Ha gitti vallahi.
Aa.
Ama bizi, kızım bizi götürmedin. Bak tableti bıraktı salonda. Kız bizi de götür.
Yok tableti getir. <laughs> Sizi niye götüreyim oğlum? Hayırdır? <laughs> Hadi lan bir tane onlu da kendim için açıyorum. Taş verdi.
Otur ama oturup da yapmış Aleyna. Sen de otur.
Hadi.
Taş verdi.
Verdi.
Yeminle verdi.
Bir tane taş.
Verdi verdi.
Bir tane taş. Güzel.
Oğlum ne tuvaletmiş ha. Yemin ederim tuvalete giderek araba çıkartmıştım ben. Şimdi de taş çıkarttım. Bir daha mı gitsem ne yapsam? Ama dur.
Sen git otur bakayım.
Şimdi kaç? 6, 7 tane taş.
5, 6 bin. 6 tane taş var. 2 tane daha verse. Tamam mı? Zaten burası da
Bir tane veriyor.
6.
Yedi şu anda.
82. 82. Ha bir tane de 250'de veriyor. Bir tane de buradan alsam silahı da alabiliyorum aslında.
Aynen.
Tamam.
Bence silahı da alırım. Ki buradan ben 2 tane daha taş çıkarırım diye tahmin ediyorum ya.
Al al.
Hadi lan Özlem, bir onlu senin için açıyorum Özlem.
Çıkar çıkar.
Geldi geldi.
Gelmedi.
Geldi bak abla geldi gördün mü? Geldi.
Ben set gelemiyorum.
Ah, bir seti verse benim şansımda bir seti verse.
Haydi Lila, senin şansını açıyorum ha Lila. Seti veriyormuş bir de.
Verdin onu. Ver.
Oğlum seti verse çok iyi olur var ya.
Ver.
Vermedi hiçbir şey.
Vallahi seti verse var ya, oradaki her şeyi alırdım seti verseydi.
Vermedi.
Hadi lan Uğur, senin için de bir onlu açıyorum.
Tamam. Hadi ver la bu sefer. Beni kara çıkartma. Bak vere vere ne verdi görüyor musun?
3x mi o? 2x verdi.
Oo.
2x.
Altı. İki mi?
6 mı? Boyaya döndü bu da.
Bak boyaya dönüştü.
6x ya.
Böyle dönüştü.
Oğlum paraya dönse bari. Hadi bunu da aldık.
Bak
Emoş.
Bunu da aldık. Heh.
Ne yap biliyor musun? İki tekli bir onlu yapıştır hadi. Hadi bak nasıl çıkıyor.
2 tekli bir onlu. 1.
2. Haydi bir onluyu yapıştırıyorum. Lan seti veriyormuş bir de. Aa, vermedi.
Ah be.
Benim için 3 tekli bir onlu aç.
3 tekli bir onlu.
Taş 100 oldu ama. İki tane daha
1,
100 oluyor.
taş alabiliyorsun.
2, 3. Haydi bir tane onluyu da Lila için yapıştırıyoruz. Oğlum bu teklilerde şans mı
Evet.
Vermedi.
yok? Ben anlamadım. Şimdi sıra Uğur'da.
Vallahi.
Bak yenge, ben de ne yap biliyor musun?
Hı.
Direkt geçliği yapıştır gelsin.
Geçli.
Tabii. Direkt tak diye böyle vur. Tak diye ekran aç.
Lan yürü git ya. Aa vurdum.
Aynen.
Direkt on.
Vurdu.
Şimdi <laughs> gördün mü
Vurdu. Ah diye.
İki tane tekli aç.
taktiği? Dur iki tane aynen tekliyi açıp.
Ah Erkan abi olacaktı şimdi orada geçli de. Aha mücevher ver.
8 o şey garanti verdi, garanti.
<laughs>
Bak şimdi bir daha tuvalete gidiyorum, tamam mı?
Evet.
Ha.
<laughs> Ulan, bir daha gidiyorum tuvalete. Gene çıkarsa artık bütün sandıklarımı
Bak bizi götürmüyor ama ya.
ekipmanı tuvalete taşıyacağım. Gene çıkarsa ilk onlu da. Harbi diyorum ha. Hop bir onlu yapıştırıyorum. Yok, bu sefer olmadı.
Yok.
Ya siz taktiği bilmiyorsunuz. Bak bak Emoş. UC yerine gir.
Hı.
Tamam mı?
Ha, girdim.
Alıyormuş gibi yap, iptal et.
Alıyormuş gibi yapıyorum. Ama fakir zannetsin. Dur 60 UC'yi alayım ben. Fakir gibi. Param yok benim. Bunu alıyorum, çıkıyorum. Bu iptal. Bunu alıyorum. Tekrar çıkıyorum. He? Bir daha yapayım mı?
Yok yok, çık şimdi buradan.
Çıktım.
Buradan da çık.
Çıktım.
Tekrar aç orayı.
Çarkı mı?
Aynen.
Girdim.
Yapıştır bir onlu. Hayırlı olsun.
Haydi bakalım hayırlı mı oldu?
<laughs> Oldu oldu.
<laughs> Lan ya.
<laughs> Benim için gözü kapalı aç.
Gözüm kapalı.
<laughs> Gözünü kapatma.
Haydi o zaman tamam. Gözüm kapalı. Dur bir tane onunla açıyorum.
Kapalı kalsın.
Kapalı şu an gözüm, ne çıktı?
Açma açma.
Açmayayım mı?
Açma.
Hiç açma.
Ananı satayım. Hiç açmayayım, doğru dedin. Valla. Uğur, senin var mı böyle değişik şeylerin?
Yani bizi sistem yok ama yapıştır kafana göre aç yani. Yeni.
Ha, Uğur. Son bir onlu daha açabiliyorum zaten galiba.
Sıkıntı yok. Verecek zaten.
Aa, taş verdi.
Bakayım ne var.
Evet, verdi.
Taş verdi işte.
Garanti miydi?
Ha.
Tamam.
Hayır, garanti değildi.
Garanti değil ya. O benim şansıma ya.
Taş verdi. 9. 9.
Garantiydi.
Yok kız, garanti değildi.
Garantiydi. Evet bak şans bire gelmiş.
Garantiydi. Bak aşağıya bak.
Hayır, bu çıkınca zaten 1'e atıyor.
He, şanslanmış.
Diyelim 20 30 40'ta taş çıkınca 1'e atıyor tekrar.
Ha?
O ben gördüm,
Öyle mi?
Ya bunlar
orası 40 45'teydi daha.
hı, benim
Hmm.
Hadi bir tane de
şansıma hemen otomatik şans diyorlar. Bak.
şurada küçük reisim için, küçük reis için bir tane de onunla açayım.
Aa, kar verdi.
Oo!
Kar 98 verdi.
Ver.
<laughs> Yemin ederim.
Verdi.
Aa! Silah verdi. <laughs>
Tamam, silah da aldım.
Ulan küçük reis. La bileydim başından beri senin için açardım ya. Tamam de. Şimdi ilk önce şu seti bir alalım.
Hatta bir tane daha taş az daha iki onu daha çevirsen bir tane daha taş alırsın.
Bunu da paylaşalım. Bu bir.
Ya onlar biraz saçma olmuş.
Hı.
Aynen.
Ondan sonra <clears throat>
İki. Babalar.
bu iki.
İki onu çevirsen bir tane daha taş alırsın.
Ne alaka oğlum, iki onu çevirsem.
34 taş var ya. Kalıyor ya.
Aynen.
İki tane daha taş alınca.
Aa, aynen. Şimdi dur.
Tekli atsana bir. Bak UC'n var. Belki tekli bile verebilir.
Açalım.
Vermedi.
Bak 35 oldu.
10 puan 10 puan verse.
Vallahi hiç de bir şey vermedi. Yüzük ver. Popülerlik seviyorum diye. Dur şimdi bir dakika. Şunları bir alayım ben.
Vallahi alttan bakalım.
Ha, şimdi şundan iki tane bir alalım.
Tamam.
Şimdi sen diyorsun ya 35'i 50'ye tamamla diye. Şimdi ben buradan neyi
Hı hı.
Abi canım.
alacağım? Emojiyi alsam iki tane. Aa, emoji ile çantayı alabiliyorum ki.
Alabiliyorsun evet.
Aynen.
Alıyorsun.
Emoji de
Evet.
Ha, gerisine gerek kalmıyor zaten.
çanta.
Ama puanın var ya 35 puanın.
Yani.
Onun için dedi.
Yüzük alırız canım, onunla da ne olacak?
Kaykay da var ama. Kaykayı da al olmazsa.
Ya bu kaykayı ne yapayım ben?
Yok kaykay kullanma.
Aynen kaykay ne yapsın ki?
Güzel değil.
Bir sürü kaykay
Ama
O zaman dur.
var.
destansı.
Ya bu destansı saymıyor ki.
Ben...
Helal olsun sana be PUBG. <laughs>
Valla.
Tamam. Çok merak
Yapıştır bir emojiyi.
Şimdi dur şuradan da yüzüklerimizi alalım. 35 tane.
ediyorum.
Ha şimdi
Keşke materyal alsaydın orada.
ya materyal, kaç tane materyal var bende biliyor musun sen?
Kar 98'i yükseltirdin işte. Gelen Kar 98 şimdi.
Yükseltebiliyorum oğlum, 40 tane materyalim var.
Uy maşallah.
Ehe.
Yetmeyebilir.
Karı da al eline.
Ne alaka oğlum, 27 tane lazım fullemek için. Aha da bu. Emojisi nerede?
Aha bak orada. Ano, ne oldu lan bu ona bu şekilde şekilde girdi bir şeyler oldu.
Bak kızım emoji beğenmiyorum diyorsun da bak ne güzel.
Ha, güzelmiş ha. Orada kötü duruyordu.
Tamam.
Işınlanıyor bir şeyler,
Çok güzel.
İyi.
örümcek adam gibi. Evet, şimdi gelelim şuraya. O malzemeler vardı. Aha, iki tane
Şu yeni
Aşağıda bak.
daha
Ha
birleştir.
materyal alabiliyorum buradan.
Ha
Kaç tane
birleştir.
tamam.
materyal var? Nerede lan materyal? Aha, 46 tane materyalim var.
46 tane.
Bu şey UC harcadın oraya gir önce.
Heh. Yok, orayı tamamlayamadım.
Hı, doğru.
5000 UC eksik.
Aynen.
Ee,
Zaten materyal vermiyor. Şimdi
O yavaş yavaş tamamlanır.
şuradan atölyeye girelim. Laboratuvar.
Evet.
Evet, buradan silahımıza geliyoruz. Yükselt de. Buraya gel. Bunu da yükselt de. Buraya gel. Bunu da yükselt de.
Çok güzel. Silah çok güzel.
Destansı oluyordu değil mi bu?
Hı.
Aynen.
Bunu da yükselt de.
Hı.
6 seviye oldu. Hop yapıştır. Tamamdır. Bu ne?
Bombayı da al.
Bombayı nasıl alıyoruz oğlum?
Yok almana gerek yok onun. Silahı yükselttin ya.
birlikte. Hı hı.
Kullandığın anda o da ölüm şeyi oluyor.
Dur, neredeydi o?
Ölüm.
Bombalar nerede gözüküyordu? Burada bir yerdeydi.
Orada.
Bak aşağıda hemen. Heh.
Hı hı.
Bak bakayım öldürme mesajı var mı?
Var var. Mesajı değil de şey var.
Var var, orada yazıyor ya birlikte kullanılınca şey oluyor diye.
Ha, birlikte kuşanıldığında. Aynen. Tamam, açılmış işte kilidi. Silahımızı da alalım elimize. Nerede? Aga vardı bizde Kar 98 de neyse. Yani şimdi bu varken bunu da kullanacak değiliz ama neyse. Ah, mis gibi oldu.
Çok güzel ama.
Ama destansı.
Aynen. Şimdi 18K UC ne çıkarttım?
Çok güzel oldu.
Silahı fullledim. Kar 98'i çıkarttım. Silahı fullledim.
Hepsini aldın. Ya bir tek şeyi almadın işte kaykayı.
Ha, nihai aldım.
Evet.
Geri kalan hepsini aldın.
Ayakkabıyı aldım. Emoji aldım. Çantayı aldım. Kaykay hariç. Bunlar zaten vardı bende.
Hı hı.
Bunların hepsi.
Evet.
Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Tekrar hatırlatmamı yapayım. Kanala hala abone değilseniz kanala bir abone olup kanal bildirim seslerini açıp videoya hala like atmadıysanız like atıp altına da bir yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.